Geçtiğimiz günlerde Aydın'da Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin ÖZCAN Ak Parti'ye geçtikten sonra B Ş P meclis aritmatiği değişiyor mu diye bir haber yapmıştım. Şimdi yine küçük bir iddia, iddia demeyelim, varsayım diyelim bunun adına. Önümüzdeki günlerde Aydın Efeler C H P'li Belediye Başkanı Fatih Atay ve bazı meclis üyeleri de Ak Parti'ye mi geçecek diyorum. Önümüzdeki günlerde veya başka ilçe belediyeleri, belediye başkanları ve meclis üyeleri denge, dengeleri değiştirecek gibi. Bakalım, görelim. Biliyorsunuz e, son köşe yazımızda şöyle bir cümle kurduk. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılında yüz il projesi demiştik. Bu yazımız da yüz elli bin okundu. Buradan e, bizleri takip eden tüm, tüm takipçilerimize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bizleri yalnız bırakmıyorsunuz. Bizim e, analizlerimiz, siyaseti takip edişimiz, fotoğrafları okuyuşumuz hep sizler için. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar efendim.